Peki diyet yaparken bilinçaltı temizliği gerekli mi?
Gerekli. Ee, şimdi bizler genellikle neden yediğimizi pek bilmiyoruz. Strese bağlı ya da duygusal yiyicilik deniyor sevgili seyirciler. Aslında stres anında gün içinde koştururken o stresten azıcık kurtulalım diye gidip çikolata yeniyor ya da başka bir şey yeniyor. Bir abur cubur yeniyor, işte bir makarna pilav yeniyor. Akşam eve geliyoruz ya da bütün gün açız, bir karbonhidrat bombasına düşüyoruz. Ve genellikle şöyle diyor hastalarımız, ne yediğimin farkında değilim. Ekranın başına geçiliyor ve aklınıza gelen, elinizin gittiği her şey yenmeye başlıyor. Bu gerçek açlık değil. Normalde siz duygusal yiyicisiniz demek. Ve on ikiden sonra yatan herkes dolabın kendi, karşısında kendini bulur ve başlar atıştırmaya. Demek ki lüzumsuz saatte ve bir stres anında, bir üzüntüden sonra yemek yiyorsanız açlık hissetmeden ve o şeyden defalarca yemek istiyorsanız yediğiniz şey de hatalı ve duygusal açlık çekiyorsunuz.
Peki hangi bilinçaltı destek tedavileri yapılabilir diye sorsam?
Harika. Bilinçaltı temizliği şu demek. Bizim eski yaşadığımız travmalar hala bize Wi-Fi yayını yapıyor. Yani o üzüntüyü düşündükçe niye terk edildik? İşte niye sevgilimle kavga ettim? Niye anne sütü almadık? E, niye anne baba kavga etti? Niye patronum bana kızdı? Başka ne var aklıma gelmiyor. Çocuğum niye istediği puanı alamadı? Yaşamımızda sevgili seyirciler insan varsa sorun var demektir. Ne güzel ki insan var. Aslında insan varsa sorun var demek istediğim iletişimde ya da onların yaşadığı duygusal sorunları biz de kendimizi özleştirerek ya da onların bize aksettirdikleri sorunları biz üzülüp kendimizinmiş gibi algılayabiliyoruz. Bu yakın çevremizde oluyor, olabilir, kendi aile çevremizde olabilir. Yani yirmi santim yakınlarımız en yakınlarımız demek. Ee, onların yaşadığı üzüntüye daha fazla üzülürsek, daha fazla sıkıntı çekersek diyoruz ki yaşamımızda insan var, sorun var. Aslında böyle değil. Ne güzel ki insan var. O insanlarla olan ilişkimizi kendimiz düzenleyebiliriz. Onlara çözüm getirebiliriz. Yoksa hep insan var ve ben bu insanlardan sıkılıyorum, sorun var diyoruz. E, bu konuda da destek alabiliyorsunuz ama insan olması iyi bir şey. İnsanlarla ilişkiyi de ayarlayan biziz. Nasıl oluyor bu? Duygusal stres yaşıyoruz, sorun yaşıyoruz, başlıyoruz gidip yiyip içmeye başlıyoruz. Oysa bunu bilinçaltı teknikleriyle çözebilirsiniz. Ee, çeşitli tedaviler alabilirsiniz. Spiritüel çeşitli çalışmalar yaptırabilirsiniz. Geçmiş atalardan çeşitli temizleme çalışmaları var. Bunları e, internetten ya da güvendiğiniz insanlara, psikologlara danışarak e, yardım alabilirsiniz. Pek çok bilinçaltı temizleme tekniği var. Bunun için mutlaka destek almanız gerekiyor. Eğer kendiniz de farkına varıp temizlik yapabilirsiniz. Meditasyon, ibadet etmek ama ibadeti meditatif olarak yaptığınız zaman o zaman bu dünyadaki kaygıları biraz daha unutup Daha ruhsal aleme geçiyorsunuz. Burada en önemli konu sizin bedeniniz hep bir şey istiyor ama bu bedeniniz dışarıdakilerin söylediğini mi yerine getirmeli yoksa sizin ruhunuza mı hizmet etmeli? Bu çok önemli bir konu. Bedenlerimiz ruhumuza hizmet etmek için var. Oysa bazen biz çok kaygılanıyoruz. Ee, bu modern dünyada doğal olarak bu bedenin sağlıklı ve istediklerine kavuşması için çalışmamız, koşturmamız, yeni şeyler öğrenmemiz gerekiyor. Ama bu kaygı bazen çok ileri gidiyor ve hastalanabiliyoruz. Demek ki ruhunuza yönelmek için müzik dinlemek, dans etmek, bunların hepsi meditasyon. Gülmek en büyük meditasyon. <laughs> E, yakınlarınızla eğlenmek, gülmek. Bazen ben hasta geldiği zaman e, manyetik bir rezonans yöntemi, yani hücrenin çeperine baktığımız zaman bu aralar çok az eğleniyorsun, çok az gülüyorsun diyorum. Dediğim gibi müzik dinlemek, dans etmek, e, yakınlarınıza gülmek, e, bazen o stresi bir kenara asıp, sorunu asıp diyorum ben onu hep, bir kenara bırakıp daha neşeli, keyifli anlar geçirmek bizim bilinçaltımızı rahatlatıyor. Ama bilinçaltımızda çok ciddi sorun varsa, atalardan büyük kaygılar getiriyorsak bunlar hastalığa da döne, dönebiliyor, kanser hastalığına kadar. Bunlar için de çeşitli tedavi yöntemleri var. Bunları da araştırmanız gerekiyor. Siz kendinizin bilinçaltını temizlemeye kendiniz başlayabilirsiniz. En önemli yollardan biri, hep söylüyoruz bu programda, olumlu cümleler kullanmak. Ee, bir olay olduğu zaman ya da olmadan önce mesela ben bu sınavı geçemezsem işte başarısız olur, sınıfta kalırım. Ya da bu iş yerindeki bu sınavı geçemezsem e, param düşer, çok kötü olurum. Bunun yerine ya da işte bir yakınınız uzağa gidiyor, e, işte kazasız belasız git demek yerine bizim Türkçe'de kullandığımız aslında bunlar hatalı, sağ sağlıklı ulaş. Ben bu sınavı geçip çok başarılı oluyorum. Ee, işte arabayı kullanacağım diyelim, arabayı çok kolay ve iyi kullanıyorum. Hani kötü kullanma demekten ziyade. Kötü söylediğimiz her cümle kişinin onu gerçekleştirmesine neden oluyor. Mesela bana hasta geldiği zaman hep şey söylüyorum. Mesela diyor ki diyelim yetmiş kilo olur muyum diyor. Tedirginlikle, kaygıyla. O zaman diyorum ki olamazsın.
Hmm.
yetmiş kilo olman için bütün destekleri vereceğim. Sen de bunu kolaylıkla olursun diyorum. Burada en önemli şey siz kaygıyla oluşturduğunuz her cümle evet o olur. Yani biz onu gerçekleştirebiliyoruz. Onun için olumlu cümle sizin bilinçaltı tedavinize başlayacağınız ilk yöntemdir. Sabah neşeli uyanmak, erken uyanmak, spor yapmak zihni temizleyen en önemli konulardan biri. Bir de hep e, yakınlarımızın hastalıklarından bahsetmek olumsuz. İşte yakınım kiloluydu, yakınlarımda kanser var. Bunu sürekli anlatmak ve olumsuz olayları sürekli anlatmak, bunlar gerçekten bilinçaltımızı e, bozuyor. Yani ne oluyor aslında? Kaygı oluyor. Kaygı ne demek? Başımıza işte para kaybetmek, sağlığını kaybetmek, yakınlarını kaybetmek, işte e, sorun yaşamak.
Hep işim rast gitmezler bazıları, tam tersi, ya da nazar değdi diyorlar. Hı hı. Aslında ben böyle söyleyenlere diyorum ki nazar değil, o sırada işte birazcık frekansınız düşüktü. Bunu hemen toparlayalım. Olumlu cümle, e, duş yapmak, meditasyon yapmak, ibadetimizi çok iyi biçimde meditatif olarak yapmak, zaman zaman gidip açık havada oturup, evet şimdi hastalık döneminden geçiyoruz hepimiz, evlerde kaldık ama bu dönemi de e, faydalı geçirmemiz gerekiyordu. Şimdi dışarı çıktığımız zaman çok gürültülü ortamlar artık bize zor geliyor. E, yeşile bakmak, denize, mavi ve yeşil meditatif etkisi vardır, rahatlatır bizi. Bunun dışında e, güzel, olumlu, e, pozitif müzikler dinlemek, özellikle daha çok enstrümantal, enstrümantal müzikler dinlemek, çok acılı, üzüntülü şarkılar dinlemek, hayvansal gıda yemek bizi birazcık gergin ve sinirli yapıyor. Çok baharatlı acı da özellikle bu mevsimde bizi gergin ve sinirli yapıyor. Aslında bilinçaltını temizlemenin yolu bireyde başlıyor. Onun için bunu konuşmak istedik. Tabii ki pek çok tedavi alabiliriz. Siz bir olayı yaşadığınız zaman eğer o olaya gerçek tepki yerine daha büyük bir tepki veriyorsanız bilinçaltımızda aslında o eskiden bir kayıt var demektir. Yani arkadaşınızın söylediği bir şeye çok aşırı tepki verdiniz, siz de şaşırdınız diyelim. Demek ki daha önce büyük bir e, sorun yaşamışsınız. Siz, bu atalarınızda da olabilir, sizde de olabilir. Onun için bunların tabii ki temizlenmesi gerekiyor ama bugünden itibaren yeni bilinçaltı yanlış kalıplar oluşturmamak için cümlelerimizi olumlu seçmemiz gerekiyor. Kendimize güzel davranmamız gerekiyor. Ben mesela hasta geldiği zaman diyor ki ben bu göbeğimi sıkıyor, bu, bu göbeğimden bıktım diyor, bu basenimden bıktım diyor. Ben de hücrelerinize öyle konuşmayın diyorum. Gerçekten de bedenimiz bize hizmet ediyor. Hücrelerimize öyle konuştuğumuz zaman o yağlar bize yapışıp kalıyor gerçekten de. Bir türlü kurtulamadım diyorsunuz, kurtulamazsınız. Kolaylıkla kilo vermeniz için hem sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor hem de olumlu düşünmeniz gerekiyor. Yani olumlu düşünce kişide başlıyor, bilinçaltı temizleme kişide başlıyor ve her gün olumlu cümleyle en azından yeni kötü ekim yapmıyoruz.